Van'da bir evde yangın çıktı. Çıkan yangında beş kişi dumandan etkilendi. Yangının çıktığı ev ise kullanılamaz hale geldi.
Van'da altı katlı binanın beşinci katında çıkan yangında ikisi hamile olmak üzere beş kişi dumandan etkilendi. Olay İpekyolu ilçesine bağlı Vali Mithat Bey Mahallesi Sağlık Sokak'ta saat dokuz otuz sıralarında bir binanın beşinci katındaki dairede meydana geldi. Evden dumanların çıktığını gören mahalle sakinleri durumu itfaiye, sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine polis, yüz on iki ambulans ve Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı İpekyolu Grup Amirliği ekipleri sevk edildi. Yangın sırasında çıkan dumandan ikisi hamile olmak üzere beş kişi etkilendi. Sağlık ekipleri dumandan zehirlenenleri yaptığı ilk müdahalesinin ardından çevre hastanelere kaldırdı. İtfaiye ekiplerinince kısa sürede müdahale edilen yangının elektrik aksamından çıktığı düşünülüyor. Öte yandan yangının meydana geldiği daire ise kullanılamaz hale geldi.